Radius Roma imperii subis nostrum imperium, ne flora mater Roma de florebis, divis Romanus sum et sine imperioso, sanguine barbarorum regnare in Roma. Renae Africanae, cum sanguis vandalorum rubrae factae sunt. Flora geline rex in regno.
Ey Süleyman! Seni geçtim.
Evet değerli takipçiler, tekrar kaldığımız yerden gene birlikteyiz. Ee, en son hangi imparatoru anlatmıştık doğru?
Ee, en son anlattığımız imparator ikinci. Tiberius'tu istemiyorum.
İkinci Tiberius. Şimdi ikinci Tiberius'tan sonra hangi imparator geliyor acaba?
Ee, ikinci Tiberius'tan sonra Mauritius geliyor. Mauritius, Justinian Hanedanı'nın son imparatoru. Asıl adı Flavius Mauritius Tiberius Maurus diye geçiyor. Kapadokya asıllı orduların başkomutanı kendisi. İkinci Tiberius'un damadı.
beş yüz otuz dokuzda doğmuş, on Ağustos beş yüz seksen ikide kayınbiraderi ikinci Tiberius'un ölmesi üzerine onun varisi olarak imparatorluk tahtına geçmiş. Kasım altı yüz ikide bir sonraki süreçte anlatılan İmparator Fokas tarafından tahtından feragat etmeye zorlanmış ve altı yüz ikinin yirmi yedi Kasım'da da Fokas tarafından idam edilmiş. Doğu Roma İmparatorluğu'nun üstün başarılı generallerindendir. beş yüz seksen birde Sasanileri büyük bir yenilgiye uğratmıştır. beş yüz seksen ikide ikinci Tiberius'un kızı Konstantina ile evlenmiş. Aynı yıl ikinci Tiberius'un ölümü sebebiyle de imparator olmuştur. Sasanilere karşı olan savaşları beş yüz doksan bire kadar devam etmiş. O tarihte Sasani tahtında Sasani tahtına Bizans'ta sürgünde bulunan ikinci Hüsrev'in geçmesini sağlayarak Sasanilerle barış antlaşması imzalamış. Balkanlarda Avar ve İslav kavimlerine karşı askeri seferler yapmış ve onlara karşı başarılı sonuçlar elde etmiş. İtalya ve Kuzey Afrika'da sivil ve askeri idareyi birleştiren olağanüstü otonom valilik, yani Türkiye'de de bir dönem uygulandığı şekilde modern dönemde süper vali dediğimiz, bölge valiliği dediğimiz şeklindeki eksarhlık idareleri kurmuş ve böylelikle bu bölgelerde Doğu Roma idaresinin daha etkili olarak korunmasına imkan sağlamış. Eksarhlık dediğimiz hususta Bizans İmparatorluğu'nda başkent Konstantinopolis'ten uzak vilayetleri yönetmek için genişletilmiş yetkilerle donatılmış vali, askeri operasyonlarda bulunma yetkisine de sahiptir. Yani bizim günümüzde süper vali ya da bölge valisi dediğimiz vali yönetim şekli o dönemde Bizans'ta eksarh olarak geçiyormuş. Bu parantezi açtıktan sonra devam edelim. İmparatorluk dönemi Doğu Roma gücünün son parlaklık sağladığı dönem olmuş. Aynı zamanda hem Doğu Roma İmparatorluğu hem Sasani zayıflama emareleri göstermeye başlamış ve böylece Justinian Hanedanlığı dönemi de sona ermiş.
Zaten e, beş yüzlü yıllara doğru girmeye başladığımızda İslamiyet'in doğuşuyla birlikte e, Hazreti Muhammed'in ortaya çıkması ve Hazreti Muhammed'le birlikte gelişen İslam İmparatorluğu'nun büyümesiyle birlikte Bizans'a yapılan akınlar meydana gelecek. E, bu akınlarla birlikte Doğu Roma'nın daha da zayıflayacağını, daha da zayıflama evresine girdiğini göreceğiz ilerleyen süreçte. Tabii e, bu bahsettiğimiz Markianus dönemiyle alakalı şunu da ekleyelim direktman. Markianus'la alakalı ikinci Hüsrev denilen Sassani Şahı, onlar çünkü Şah olarak söylerler. Perslerin devamı çünkü. E, ikinci, yani ikinci Hüsrev denilen Şah e, tam böyle üst düzey askeri gücü bakımından Bizans'tan da kuvvetli bir yapıdan bahsediyoruz. Sassani Birliği Doğu'nun e, kuvvetli ordularından biri açıkçası. E, işte envanterlerinde filin, filinden tutun işte ağır mühimmatlı süvarilere kadar değişik değişik teçhizatları, mühimmatları olan bir e, devlet yapısından bahsediyoruz. Sasani Devleti'nden. Hatta daha ilerleyen yıllarda Göktürk İmparatorluğu ile birlikte, Göktürk Devleti ile e, anlaşmalar yapmış. Batı kanadını yöneten İslam Yabgu ile birlikte e, anlaşmalar yapmış. Hatta İslam Yabgu ile yapılan savaşlarda mevcut bu konuyla alakalı. E, ilerleyen süreçte Göktürk tarihi anlattığımızda bunlardan değiniriz açıkçası. Şimdi tabii e, Markianus dönemi bu şekildeydi. E, başka hangi imparator geliyor onun?
Tabii bahsettiğimiz gibi bu dönemden sonra artık Justinian dönemi sona ermiştir ve hanedansız bir sekiz yıllık dönem geçmiştir. Bu sekiz yıllık hanedansız dönemde tek hükümdarı Fokas'tır. Fokas'ın asıl adı Flavius Fokas. Balkan ordusunda bir gedikli subaydır kendisi. İmparator Mauritius, yani bir önceki bahsettiğimiz imparator aleyhine bir isyan başlatmıştır ve onu tahtından indirmiştir. Doğumuyla ilgili herhangi bir bilgi olmamakla beraber imparator olma tarihi Kasım altı yüz ikidedir. İmparatorluğun sonunda zaten hanedansız dönemin sonu altı yüz on Herakleios tarafından idamıyla sona ermiştir. Kendisi hakkındaki notlara gelecek olursak Roma ordusunda düşük rütbeli bir subay iken İmparator Mauritius tarafından yorgun ordunun Roma'nın Roma'ya ait olmayan ve korunmayan tarafında kışı geçirmesine emir verilmesi ve kış seferinin planlanması üzerine ordunun Mauritius aleyhine isyana geçmesine elebaşılık etmiştir. Yani o dönemin Roma'sında çetin şartlarda ordu bir sefere zorlamıştır ve bu sefere yapmak istemeyen ve tabiri caizse mızmızlanan ordunun elebaşısı olmuştur. Yani bizim Osmanlı'daki Yeniçeri olayları gibi düşünebiliriz. Bu isyan üzerine Mauritius imparatorluk tahtından çekilmiş ve Fokas imparator seçilmiş. İlk işi eski imparator ve çocuklarını idam ettirmek olmuş ki bu Osmanlı dönemindeki kardeş katillerine de benzetilebilir. Başlangıçta vergileri indirdi ve bir reform liderliği tarafından tutulmuş, ancak İktidar döneminde doğuda geleneksel Roma sınırları gerilemiş. Sasaniler Roma Doğu sınır eyaletlerinde isyanlara destek vererek Roma aleyhine batı tarafına doğru sınırlarını genişletmeye başlamış. Fokas da bu gelişmeler üzerine otoritesini kaybetmiştir. Herakleios da kendisini Roma İmparatoru olarak ilan etmiş ve Fokas'ı idam ettirmiştir.
E, Heraklios'la Fokas'ın karşılaşmasına gelelim. E, Fokas e, şöyle e, İstanbul surları önünde e, Heraklius'un geldiğini öğrenince Exarchus denilen, Exarchios denilen e, bir e, imparator ordusu birliği. Yani bugünkü e, Osmanlı zamanına baktığımız zaman Ortalar Birliği, dört ortalar, altı alemler, altı ortalar gibi dediğimiz e, padişahın yakinen kontrol ettiği ordu birliği gibi düşünecek olursak o zamanın e, Exarchios denilen bir e, yapısı var. Yani anlamı da şu: yatağında yatmayan e, nöbetçi asker manasına gelen bir isimmiş aslında baktığımızda. Bu orduyla birlikte Pokas e, Heraklius'un ayaklanmasını öğreniyor ve bu orduyu alıp surların önüne geliyor Pokas. Ve Heraklius'a soruyor direkt ne işin var burada falan diye. E, işte bana ait olanı almaya geldim diyor ve e, o şekilde alındığı söyleniyor. Tabii Mauritius dönemine baktığımızda Justinian döneminin eski e, şeyinden kaynaklanan. Çünkü burada e, Mauritius döneminde Ortodoksluk top one yapmaya başlıyor. Yani artık Katolikte, Katoliklikten çıkan bir Bizans şey Doğu Roma İmparatorluğu var ve Doğu Roma'nın son demleri oluyor ve e, hatta e, bu durumda Ortodoksun yukarı Nirvana seviyesine çıktığı zaman, fakat Mauritius'un öldürülmesiyle birlikte Pokas tarafından Pokas tekrar e, Katolikliğe döndürmeye çalıştırıyor Bizans'ı. E, yapılan bir şeyi bozmaya çalışmak diye bir durum var. Bu durumdan dolayı da işte mesela öyle ki enteresan şeyler oluyor e, Batı Roma'da da. E, Papa on, beş, altıncı yedinci e, Papa ise şunu söylüyor. Diyor ki e, ben diyor buradaki diyor şeyi e, Romalıların yaptığı o yapıyı, e, büyük yapıyı, katedral gibi olan yapıyı e, yıkıyor ve onu e, papalık binasına çeviriyor ve e, papalığın idari merkezi haline getiriyor burayı direktman. Ve e, Pokas adına e, İtalya'da dikit taşı dikiliyor. Yani anıt dikiliyor Pokas'a. Çünkü Katolikliğe doğru, Latinlere doğru bir kayma şeyinden dolayı. E, burada bu çok önemli bir anekdottur. İlk defa bir Bizans imparatoru e, hayatına Ortodoksluktan bir Katolikliğe kaymayı başlatan Pokas'tır. Daha sonraki süreçte en sonda da gene kiliseleri birleştirme adı altında Türklerin akınını engellemek için, Osmanlı'nın akınını engellemek için e, Batı ile birlikte tek bir vücut haline getirtmeye çalışan da Paleologos Hanedanlığı'nın son temsilcisi olan Konstantino, Konstantin olacaktır. E, bunlar Bizans İmparatorluğu'nda Haçlı seferleriyle birlikte derin yaralar açmış bir e, sıkıntılı kavramlardan bir tanesidir. Öyle ki din konusuyla alakalı Batı ile Doğu Roma'nın birbirine girdiği, birbiriyle savaştığı anlara şahitlik edeceğiz ilerleyen süreçte. Pokas idam edildikten sonra e, hangi hanedanlık geliyor doğru?
Ee, ondan sonra Herakleios Hanedanı geliyor. Ama istersen bunu bir sonraki programımızda da ele alabiliriz.
Heraklios Hanedanlığı değerli takipçiler. Heraklios Hanedanlığı çok geniş bir hanedan. Artık çünkü kaçıncı yüz, e, tarihlere geliyoruz oğlum? altı yüzlü yüzyıllara mı denk geliyoruz?
altı yüz on ile yedi yüz on bir arası.
Tam böyle İslamiyet'in doğduğu yıllar değil mi? Yani hani şeyde Arabistan'da İslamiyet'in doğduğu yıllara şahitlik olacak.
Aynen evet.
E, anlatacağımız konularda gelecek gelecek çekimde, gelecek programda. Hatta e, Hazreti Muhammed'in e, Bizans'ta yaptığı anlaşmalar, hani Bizans İmparatorluğu'na gönderdiği İslam'a kabul çağrısı hangi imparatorla birlikte gelecek? Onları da Heraklios Hanedanlığı içerisinde göreceğiz bunları da. Hatta birinci Heraklios'a denk geliyor bu durumda. Onu da siz değerli takipçilerimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Kitap önerisi yapmıyoruz. Başında da yapmadık. E, çünkü birinci programda anlattığımız kitapları e, alıp okuyabilirsiniz. E, çünkü burada da anlatılanlar e, birbirinin devamı ardı sıra gelen e, durumlardır. Özellikle bu konuyla alakalı Charles Dale'ın Bizans Tarihi kitabını okumanızı e, önemli arz ediyoruz. Yararlandığımız kaynaklardan biri de e, Charles Dale'ın kitabından da yararlanmış idik. E, bununla birlikte e, değerli takipçiler, e, Bir Gezi Bir Tarih adlı belgesel programımız devam edecek. E, aynı zamanda gelecek haftalar içerisinde e, Bir Tarih Bir Askeri Birlik programımız podcast tadında gene devam ediyor. Sizlerden gelen yorumlar, sizlerden gelen beğeniler, e, sizlerden gelen olumlu e, görüşler bizi e, daha iyi yayın yapmaya, daha iyi şartlar altında yapmaya çalışıyor. Gerek eksikliklerimiz varsa bunları sürçülisan ediyorsak da affolsun. E, az bir ekiple çalışıyoruz. E, o yüzden hani elimizden gelen iyisini yapmaya çalışıyoruz sizler için değerli takipçiler. Kanalımıza abone olun, bol bol beğeniler göndermeye çalışın, bol bol mesajlarınızı göndermeye çalışın. İstediğiniz bir konu varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki bölümde tekrar sizinle birlikte olmak üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Herkese.